Hadi bakalım. Geç kurban onu Fatma kadın. Oğlunun kanı yerde kalmadı şükür.
Şükür Rabbim sana, çok şükür.
Bayram bugün bize ya. Bayram.
Yakup Bey.
Avukat hanım, bu Can'ı hemen alıp eve gidelim. O kadınla bizi muhatap etme. Öyle salya sümük ağlamasını, uzun uzun veda etmesini hiç çekemem. Acele edelim.
Tamam. Tamam Yakup Bey.
Ana ne oluyor? Ne dedi hakim amca?
Vedalaşmanızı bölmek zorundayım. Can'ı bekliyor dedesi otoparkta.
Biz kardeşimi evine götüreceğiz. Eşyalarını alacak. Sonra vedalaşacağız. Öyle. Git söyle.
İnadımıza yapıyorlar. Canımızı daha çok acıtmak için yapıyorlar biliyorum.
O işler öyle olmuyor. Avukatınız açıklar size.
Ana, gene bizi dedeme mi verdiler? Abi mi verdiler yoksa? Ona mı kızdın abi?
Yok. Yok abi. Ona kızmadım. Benim kızgınlıklarım başka.
Ben mi gideyim sadece? Abim ablam kalacak mı? Bir ben mi?
Ona beni verme. Bir iş yapın. Ben gitmem. Ben seni isteyeyim. Abimden, ablamdan, ben babamdan ayrı kalmam. Ben seni özlüyor özlüyor mi büyüyeceğim ona?
Affet beni. Affet.
Olmaz, gitmem hemen. Pembe burnunu görmedim daha. Sana sarılıp yatamadım. Pamuk yanaklım deyip sarmadım ben ona. Daha olmaz, beklesin dedim.
Şimdi gitmek zorundasın. Tamam mı? Bana bak. Ama bu gerçek bir ayrılık değil. Aynı şehirdeyiz. Hem hafta sonları da beraber olacağız. En kısa sürede alacağım seni. Velayetini de alacağım. Hiç ayrılmayacağız. Tamam mı?